Tesla servisine geldik. Burada Musluoğlu göreceksiniz hemen. Gördüğünüz gibi burada Tesla'lar geliyorlar. Problemi olan Tesla'lar. Benim aracım geldik. İşlemi, kartlar çalışmıyordu. Sezer Yılmaz Bey sorunumuzu iki dakikada çözdü. Şimdi evimize döneceğiz. Yeri de D yüz karayolu üzerinde. Bütün burada çünkü Tesla'ları da görüyorsunuz. Evet. Gerçekten çok candan davrandılar. İşlemimizi de hemen çözdüler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Herkese de tavsiye edebilirim Tuzla'daki Tesla servisine. Evet arkadaşlar, bugün Tesla kartlarıyla araba nasıl açılır onlardan bahsetmek istiyorum. Birçok kişi tabii ilk Tesla'sını aldığı zaman ne diyeceksiniz? Şuraya baktığınız zaman biliyorsunuz, kapı tarafına baktığınız zaman şurada kamera var değil mi? Herkesin aklına şu gelecek. Direkt olarak şurayı okutturduğumuz zaman kapıların açılacağını zannedeceksiniz. Fakat kapılar açılmadığını göreceksiniz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Bunun hemen altına da tutsanız gördüğünüz gibi kapılar açılmıyor. Şöyle bakalım. Şunun beş parmak altına tuttuğumuz zaman kapıların açıldığını göreceksiniz. Şimdi diyelim ki siz çıktınız arabadan, sol tarafa doğru geldiniz. Diyeceksiniz ki burada da yaptığımız zaman kapılar açılır mı? Kapıların açılmayacağını göreceksiniz. Çünkü buradan açamazsınız ve kapatamazsınız kapıları. Aslında Tesla'ya da buradan bir çağrıda bulunalım. Lütfen buraya da koyun. İnsanlar geldiği zaman bir şeyini mesela unuttu. Buradan direkt açıp istediğini alabilsin. Çantasını bırakmışsa buradan da direkt alabilme imkanı da olmasının uygun olacağını düşünüyoruz. Şimdi sizlere kartlar nasıl tanıtılır bunlardan bahsetmek istiyorum. Bakın şimdi normal kartlar nasıl etkinleştirilir? Şu anda yukarıdan gördüğünüz gibi bakın şu anda Abdullah yazıyor. Bu benim kartımla girdiğimi gösteriyor. Şuradan hemen Basalım kontrollere. Kontroller sayfası açılıyor ve buradan da kilitler kısmına geliyoruz. Kilitler kısmına geldiğimiz zaman bakın şu anda benimki Abdullah iPhone ile açılmış olduğunu. Burada bakın kartlar var, iki tane. Birisi benim, birisi eşimin. Şimdi bakalım hangi kart benim olduğunu şuradan şuraya hemen koyuyoruz şu, şu şekilde. Koyduğumuz zaman bakın bu kart direkt olarak Yasemin olarak geldi. Anahtar etkin. Bunun ismini buradan değiştiriyoruz. Yeni ad verin diyor. Mesela şöyle yazalım. Tam ismini yazalım. Yasemin Bayraktaroğlu. Şöyle Bayraktaroğlu diye yazalım. Kaydedelim. Bakın şu anda Yasemin Bayraktaroğlu kaydetti. Benimkini şöyle yapalım. Aldım. Tekrardan bakın şu anda benim kartımı koyuyorum. Şurada nasıl değiştiğini görüyor musunuz? Direkt olarak bak kartı değiştiriyorum şu anda. Kartı değiştirdiğim zaman Abdullah. Şimdi eşimin kartını taktığım zaman bakın şu şekilde oluyor. Bunu da değiştirelim. Abdullah Bayraktaroğlu kart diyelim. Kart. Ama böyle olduğundan dolayı mesela kart mı iPhone olduğu zaten gözüküyor. Bu normal. Bakın şurada kart, bu da cep telefonu ibaresi olduğunu görüyorsunuz. Burada şöyle tekrardan yapalım. Evet, kartla etkinleştirdiğini bu şekilde görmüş oluyoruz. yedi Şubat iki bin yirmi dört. Evet, geldik Tesla servisine. Kartlarımız çalışmıyordu. Biz kartlarımızı yaptırırken bu sırada Tesla güzel bir oda hazırlamış. Merter'deki Tuzla Şubesi. Şöyle bakalım. Müşteriler beklerken burada kahvemizi hazırladık.
Şimdi kahvemizi alalım. Şu anda kartlarımız yapılırken biz de burada kahvemizi rahat rahat içebiliriz. Tesla kartının ön yüzü. Dikkat ederseniz arka yüzü yukarıdaki yuvarlak daireyi görüyorsunuz. Yaklaşık olarak on santim aşağısından direkt olarak okutabilirsiniz.
Tesla'nın şarj cihazı gerçekten şöyle elle baktığımız zaman çok şık.
Bu da şarj cihazı.
on bir kilowattla şarj ediyor.
Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayınız. Diğer bir videomda görüşmek dileğiyle sizlere iyi günler diliyorum.